Every night I try to love, but your heart is made of stone. All my tears, they fall like rain. Yet you leave me here alone. I give you all I have inside. You pretend it's all.
Ama Eda Hanım'ın özel isteği var.
Evet.
Ne? <gasps> Ay Nuriye ablam.
Annem yaptı.
Ay.
Hiç so insan sorarken.
Tamam sen gidebilirsin artık. Ben keki aldım. Bye. Allah'ım bakışlara bak.
Ay.
<laughs> Asya'yı bekliyoruz. Asya gelecek çünkü biz de ona göre evden çıkıp markete gideceğiz. Markete gidiyoruz. Ya Asya Hanım gelmiş de taksici Asya'nın şeyini telefonunu alıp bütün <laughs> yol boyunca Asya'ya vermediği için ulaşamadık. O yüzden geldikten sonra aradı. 2 dakika falan bekleyecek. Köyüme kış gelmiş. Köyüm İstanbul.
Ağzıyla yapıştırdı böyle.
Ekip, kadro, süperiz.
Tuvalet kağıdı mı?
<laughs> Yoğurt alacağız, yürü.
Şu an Ebo ile Ati gibi olduk bak. Sırtımda mı taşıyayım?
Tamam.
En pahalısını almış. Kurgu değilmiş gibi. Elimizin elim
Kanka bir şey diyeyim, ben aslında şunu denemek çok istiyorum da çok acıysa alayım mı bunu?
Ah ne bakalım.
Bir yardım mı et? Biz mi borç
İşte o yüzden kaç bin kişi ne?
İnşallah alırım bir gün. <laughs> Bu kadar ince.
Çek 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 çek.
Daha mı kalın olması gerekiyordu?
Çek bebek.
Kendimi çek. Dostum.
Araba etisi geliyor. Buraya bir tane şey.
İşsizler ya.
Oha.
Görmüyor musun eboluk yaptığım şu an? Bu bir yapar da iyi olmaz mı?
Olmaz mı?
Tamam. Seni alsın yeter. Ya görüyorsunuz hepsini ben attım içine. Fight dur. Wow. Çok ciddi var arkanda. Yakın.
Bunu şimdi ilk önce buzdolabına mı dediler, dondurucuya mı diyorlar? <laughs>
Şimdi bunu buzdolabına debeleler.
Şimdi bunu buzdolabına mı koyacağım?
Böyle.
Annem.
Ece!
Aa, Ece.
Ben bunu nasıl tutabilirim ama?
Asya.
Gidip Instagram'dan bak geliyor.
Siz hiçbir şey yapmamışsınız, tişört tasarlamışsınız. Ben buraya çay içmeye geldim gibi oldu o zaman. Bir dahaki toplantıda eliniz boş gelmeyin dedi. Sınav haftasına gitti.
Oku.
Annemiş başlap. Araktasir. Harekete başlap.
ما انا مش بشرب، ما طلعش.
Taylan abi müzik yokken de müzik duyuyor. Neyse.
Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar. Bundan deneyeceğiz. Gelin buraya. Bir.
Ne oldu lan?
Ne zaman?
Kanka çok mu şey? Az az daha çok acı değil.
Şimdi başlayacak bak şöyle yapıyor. Ya bu ne?
Kanka bu mu acı dediğiniz?
Ya.
Dışarıda yağmur var, kaldırmıyorum. Masamda resmin var, aldırmıyorum. Tello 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 can. Bak. Bak. Çek. Bir görsen. Fin. Fin.
Normal suyu mu açsak? Benim çünkü ankastren tuttum.
Onun adı Nefret.
Düşmanım yok.
Bardağı boşaltayım suyu.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret.
Bir bardağı boşalt.
Sen bilir, kim bilir?
Kim bilir? Abi Türkçe bilmiyor. Al kanka pijama. Evet Ece Hanım. Ece Hanım bugün bize ne yapıyorsunuz?
Karnıyarık orta şekerli yaptık ama sorun olur mu?
O şey olmaz olmaz olur ne?
Olur. <laughs> Kanka şaka mı?
Ama şu an.
Oha lan.
Ne oldu?
Abi bir yerinde dur ya.
Türk kahvesi oldu.
Daha bunlar olmadı.
Maşallah kızıma.
Ya arabanın işte işi uzun sürebiliyor maalesef.
Kapatıyoruz.
Aşağıdakini iyi ittir, kapatamadım yine.
Bir de işte böyle hani serviste tamir esnasında yanlış bir şey yap.
İstiyoruz. Ya ne yaptım ya? Ya vallahi bir şey yapmadım ya.
Beril her anı çekecek galiba. Ve çekiyor herhalde.
Çok güzel olmuş. Ne aynen olmuş.
<laughs>
O da şehir dışında bıraktı.
Hoba. Döndür, döndür.
İşte bak hafızam ne kadar kuvvetli düşünün yani.
Ay dökerim ben.
Kendine doğru.
Kendime doğru mu?
Evet, bir daha başla.
Çevir geri. <laughs> Blonde, glamour. Blonde, glamour. Blonde. Blonde, glamour.
Neyse sabah tekrar.
Makyajları çıkarıp şunlardan yapacağız abi. Gidip yine popüler kültür kölesi olduğumuz için bunlardan aldık.
Ay.
Maskarayı. Ha, dök dök.
Lan çıkar. Domates.
Biberli patlıcan, domatesli biber.
Abi benim kapatıcıma ne olmuş burada? Burada
Diyor.
Tavşan, tavşan, tavşan.
Bu sana, bu sana, bu bana.
ay. Bak ben bunu.
Kanka bu ne ya? Kelebek mi olacağım ben?
Bu akıyor.
A few moments later.
Arkadaşlar 15 dakika bekledik, şimdi çıkarıyoruz.
Aa. Oo çok iyi.
Oo, yalnız gençleştim şu an. Bak bir farklı.
Süreyya Hanım'a mı? Önüsünü
<laughs> Tamam. Hear Me Out Cake de yani bunlar sadece benim. Şunlar sadece Ece'nin olmak üzere. Bu keke nasıl sığacak bilmiyorum. Daha Asya kendikini yapıyor. Olmadı Nuriye ablanın yaptığı kek kullanacağız. Yani Ece'nin annesinin. Çünkü sığmayacak benimki.
Alemin kralı Jülide. Bu Damla'nın isteklerinden biri.
Jake Peralta.
Ne?
Tamam.
Tabii ki Ebo ile başlayacaktık. Yani benim.
Drew Storky demek istiyorum. Daha da bir şey demek istemiyorum.
Bu.
Buz devri.
Güçlü Şirin.
Bu arada yazıcım pembe basıyor. Ezel.
Ezel.
<laughs> Ezel.
Diyor.
Bir dakika, kim o ben anlamadım.
Diyor.
Muhteşem Yüzyıl Mehmet. <laughs>
Yaratıcı.
Zootropolis Nick.
Aa, bu çok iyi. Ama bende yok.
Taftirik ve Ornitorenk.
<laughs> Abi saftirik. Neyse tamam, bir şey demeyeceğim abi. Hiçbir şey demeyeceğim.
Keloğlan'ın korkuluğunu bulmaya çalıştım ama yoktu.
<laughs> Uğur Böceği ve Kara Kedi, Kara Kedi hali. Bak Adrian'ı asla sevmem ama Kara Kedi. Teşekkür ederim.
Avatar. Bu.
Oo, abi benim aklıma niye gelmedi?
Net yani.
Arkadaşlar para. Dolar.
Para.
Yani daha ne diyebilirim ki? Budur.
Buse'den başka bir şey beklemem.
Beklemezsin benden abi para.
Esrarengiz Kasaba bu.
Evet.
Abi
Bu yani.
Az önce gördüm dedim ya, oydu.
iğrenç bir insandı. İğrenç bir insandı. Ben nefret ediyordum.
Evet, iğrençti. Çağlar Ertuğrul.
Ananı.
Çok ay <laughs> evet.
Evet bu arada.
Ama bu gözlüklü fotoğrafı.
Evet. Flynn Rider.
Damon Salvatore abi. Şu adam. Şu adam. Bir dakika, bunu en öne yapıştırmak istiyorum.
Öfke. Ve <laughs> ikisi aynı karede, çok alakasız. Evet ama hayır, <laughs> ne alaka?
Murat Boz mu?
Mehmet Günsür. Bu adam benim çocukluk aşkım.
İğrenç.
Bu adam benim abi şu yakışıklığa bak.
İğrenç.
Şu yakışıklığa bak. Bu adam benim çocukluk aşkım.
Yakışıklılık görsem bakacağım da o yok yani. Emrullah Sürmeli.
Ya abi siz keko keko tipleri koyuyorsunuz. Bak <laughs> yemin ederim sonra gelip bana gel. Gelip bana gelmiş Mehmet Günser'e.
Sensin Keko. Elinde tüfek var diye Keko damgası yapıştıramaz.
Bunu ben çok konuşmak istemiyorum. <laughs>
Barney Stinson.
Ya bunu koymayacaksın zaten. Koyacağını tahmin ediyorum.
Yani ooo.
Mero. <laughs> Dedim ben size ya.
Koy.
Ati koysam okeydi de.
Şimşek McQueen. Ve özellikle bu fotoğraf.
Gerçekten.
Ömer İplikçi. Bir markadır.
Aa evet.
Barış Arduç değil, Barış Arduç da olabilir ama Ömer İplikçi daha bir markadır yani.
Bu şey değil mi? Phineas and Ferb'deki ablasının arkadaşı.
Evet.
Koy. Olaf. Olaf'tır yani. Olaf Olaf'tır. Anlatabiliyor muyum?
Getirdim.
Mükemmel. Abi pasta mükemmel bu arada.
Sevdim.
Ben çok sevdim.
Annemi gösterip durma.
Gecikmiş doğum günü.
Dillerimi tutayım.
Tut.
Evet tut.
Mal.
Tamam artık yiyebiliriz.
Evet.
Ya bunların hepsi çöp oldu daha bir tık. <laughs> Bunları ben saklayacağım.
Şunu alsaydık bari lan.
<laughs> Abi bunu Ece alabilir mi lütfen? Bunu Ece dikti.
Of. Dedi ki
The next day.
Kombiyi kapatacağım ama bilemedim nereden kapanıyor. Günaydın.
Asya yukarıda fosur fosur uyuyor.
<laughs> Evet. Biz kalktık sadece. Ben kahvaltı yapmak için kalktım. Normalde bu da kalkmayacaktı. Sürpriz yapacaktım bunlara kahvaltı için. Ama ben uyandığımda bu da uyandı. Yani her sese uyandığı için. Uy. <laughs> Ama biz dün 4.30'da gitmişiz. Biz dün 4.30'dan sonra yokuz. Bir de dedik ki sabah işte şeyde uyanacağız, ne bileyim gün doğumunu izleyeceğiz. İşte 7.30'da uyanacağız, gün doğumunu izleyeceğiz.
<laughs>
Bize yok yani oralar. <laughs> Ben alarm kurdum sonra gidip kapattım.
Biz Asya ile zaten konuşmayı bıraktıktan sonra uyumuşuz direkt, ikimiz de gitmişiz.
Kanka ben uyumaya çalışıyorum. Bu ikisi hala konuşuyor yandan ve sesleri geliyor yani.
Ama uykumuz kaçtı.
Siz uyuyalım diye tutturdunuz.
Tamam sonra uykumuz kaçtı. Filmi izletince sen.
Neyse. Şimdi patates kızartması yapacağız. Bunlarla kesiyor.
Muhteşem.
Abi çok iyi değil mi?
Muhteşem.
Uyandım bu senin günaydın. Günaydın. Bize yemek yapıyor.
Çünkü başka hiç kimse yemek yapmayı bilmiyor.
Ben bile pilav yapardım aslında.
Sen yanında atom bombası patlasa uyanmıyordun okulda.
Evet uykum bitti. Wow.
Yine çok kötü arkamda. Konserle sağda ota.
Nın.
Abi biz jelibonları dün unuttuk ya. Neyse deneyeceğiz şimdi.
Ben bunu ısıramam ki.
Evet, çok içi donmuş çünkü.
Aa! Kanka bu ne o kadar soğuk ve insanlar bunu çatır çatır yiyordu.
İçi donmuş bunun abi. Biz çok beklettiğimiz için olabilir mi?
Ya içi şöyle abi.
Abi.
Abi. <laughs>
Ay fincan kırıldı.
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 Fırlattın.
Kanka fırlatmadım vallahi, ben koyuyordum.
Nasıl fırlattın?
Kanka fırlatmadım, ben koyuyordum, kırıldı. Çok inceymiş, ben ne yapabilirim? Boşandılar ya abi, nasıl öyle?
Kanka.
Ya Yıldız Tilbe de arkadan gülünce böyle hoş oluyorsun yani.
Buse ağlıyor.
Kanka az sürünce çok güzel oluyor da.
Şimdi abi bunlar gidecekler. O yüzden hazırlanıyorlar.
Evet abi.
Ve şu NYX'in yeni kapatıcısı, ay kapatıcı. <laughs> NYX'in yeni aldığı var ya. Abi ona bakacağız.
Buse.
Palyaçoya döner. Ama ben sürmeyeceğim ki. Ben ne yapacağım abi? Evdeyim ben. Ben sadece denemek için bak. Abi çok güzel. Keşke NYX bana sponsor olsa.
Hemen 5 dakikalık yola gidiyoruz.
Oha lan ne kadar tatlı.
Keşke bize de haber verseydin gitmeyecek. Ben yere eğilmekten doyamam.
Gidiyorsunuz mu siz şimdi beni bırakıp?
Yo. Öyle bir takılalım dedik kapının önünde.
Ben gidiyorum. Ben yarın gidiyorum zaten.
Wow. Ne çok canım arkamda. Konserler salata. Yeah.
Bu video full telif bence ama.
Oh. Evet bu arada bu video full telif.
Yarısı şey zaten wow.
Sen bazıları koyamayacak mısın?
Yo koyarım. Ama sanırım YouTube 5 saniyeye kadar izin veriyor. 5 saniyeden sonrasında telif atıyor diye biliyorum.
Wow.
Ne kadar saçma bir iş o ya.
Direkt wow'u koysan yeter.
<laughs> Wow.
YouTube beni banlıyor.
<laughs>
Değil mi? Sarılalım mı?
Aa evet bir sarılalım, sen gidiyorsun. Şey bakalım.
Sen de bir dakika.
Ben de aşağı geliyorsun ya. Sakın ağlama bu sen.
Tamam.
Yok be. Zaten bir daha geleceğim. Zaten şeyde geleceğim ben. Ya zaten asansör benim taksim bekleyecek yani. Sen merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Görüşürüz.
Niye? Çok dedim bence.
Change your ways, set me loose. Cold nights.